Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz hamdolsun. Onun Resulüne, Ehl-i Beytine ve seçkin sahabesine selat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi siz değerli kardeşlerimin üzerine nazil olsun. Efendim, bir Muharrem programına daha inşallah Teala değineceğiz. Ve bugünkü programımız Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ı nasıl anlamalıyız? Acaba kendi dilinden mi anlamalıyız? Kur'an, İslam üzerinden mi anlamalıyız? Hadisler üzerinden mi anlamalıyız? Yoksa olaylardan sonraki gelişmeler üzerinden mi anlamalıyız? Bunun dün de izahatını kısmen yapmıştım. Ben üzülerek yine belirtmek isterim ki on dört asra yakındır. Hemen hemen herkesin kendi açısından Kerbela olayına, Muharrem olayına bakmış. Ama Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın ifadeleri açısından Kerbela olayına bakmamıştır ve bakanlar da azınlığı teşkil etmiştir. Özetlemem gerekirke, gerekirse bizim iki türlü Hüseyin'imiz vardır. Bir avam halkın, yani genel halkın algısındaki İmam Hüseyin Aleyhisselam vardır. Bir de aydınların algısında Hazreti Hüseyin Aleyhisselam vardır. Genel halkın, yani camileri dolduran, Hüseynileri dolduran, meydanları dolduran genel halkın algısındaki İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın bu Kerbela olayı, daha doğrusu Medine'den Mekke'ye, Mekke'den Kerbela'ya hicret etmesi, İslam dinini korumak, kollamak, kurtarmak için idi. Yani din adına yapılmış bir mücadele, bir cihat, bir savaş idi. Dolayısıyla din adına yapılan Hazreti Hüseyin'in bu hareketiyle ilgili kendilerinin yaptıkları her şeyde din adına yapılmış oluyor. Yani faraza gözyaşı dökmeleri, sırtlarına zincirlerle dövmeleri, göğüslerine elleriyle vurmaları, kafalarıyla, kafalarına kamalarla vurmaları, ihsan vermeleri, siyah giymeleri, Erbe'in ziyaretine yürüyerek gitmeleri, Kerbela ziyaretine bir sürü masraflar yapıp gitmeleri, hatta birçok zaman harcamaları, oruç tutmaları, ağıt yakmaları, ihsan vermeleri, bunların tümü sevap kazanma niyetiyle yapılan amellerdir. Çünkü Hazreti Hüseyin Aleyhisselam dini kurtarmak için kendisini ve azizlerini feda etmiştir. Bunlar da o dini kurtaran Hüseyin için bu fedakarlıkları yapmaları hasebiyle nasıl İmam Hüseyin Aleyhisselam sevap kazanmak için böyle bir amele teşebbüs ettiyse, bunlar da Hazreti Hüseyin Aleyhisselam üzerinden kendilerini zahmete salmak, eziyete salmak ve netice itibariyle sevap elde etmek için bu işleri yaparlar. Dolayısıyla buradan bakıldığı zaman dindar insanlar, tabirimi bağışlayın, egoist insanlar oluyorlar. Yani sevap kazanmak için yapılan bir amelin, bir eylemin bir ucu dünyada başlıyor, diğer ucu ahirette bitiyor. Yani egoistlik, nefsi düşünme, cennete gitme, cehennem azabından kurtulma maksadıyla bu işler yapıldığı için bir tür manfaatçılık, nefsi kurtarma, va nefsa meselesi ortaya girmiş oluyor. Ve bu da bugünkü tabirle egoistlik oluyor. Kurtarma, onun kurtarıcısı olma, e, din sahibine aittir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de buna işaret vardır. Biz bu zikri nazil ettik ve bunu koruyucu olanlar da bizleriz. Zikirden maksat Kur'an'dır diyenler var, dindir diyenler var. Biraz bugünkü tabirle yazılımdır, flash bellektir diyenler var. Yani zikr hatırlatıcı olması hasebiyle Arap gramerinde bugünkü flash belleğe de verilen bir isimdir. Dolayısıyla Adem'den hangi bir ihtilaf söz konusu olmamıştır. Dolayısıyla aydınlar derler ki Hazreti Hüseyin Aleyhisselam kim oluyor? Peygamberler kim oluyor? Ki kalksınlar bunlar dini korusunlar, kurtarsınlar, kollasınlar. Oysa ki dini koruma görevi dini indiren, gönderen Allah'a aittir. Bunu da Kur'an-ı Kerim'de söylemiştir. Peki Hazreti Hüseyin'in bu cihadı niçin yapıldı diye sorulur ise aydınlar derler ki Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın bu cihadı dini koruma cihadı değildir.
e, cihadı değildir. E, ahlaki bir cihattır, vicdani bir cihattır. Şöyle de tefsir ederler, ben kısaca bunu arz edeyim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem dini tebliğ ettiği için tebliği ifa etmek ve insanlara bunu kabullendirmek için yeri geldiğinde kılıç kullanma, fütuhat yapma, fütuhattan, fetihten maksadım tabii ki toprak fetihleri değil, o batil inançları fethetme, batil itikatları yok etme, onları söküp insanların kalbinden, zihninden almak için yeri geldi kılıç kullandı. Orduları, zorbalıkları devreye soktu. Dolayısıyla bu orduların müşriklerle yapılan bu savaşların neticesinde e, insanlardan erkekleri köle alma mecburiyetinde kaldı. Kadınlarını cariye edinme mecburiyetinde kaldı. Mallarına ganimet olarak el koyma mecburiyetinde kaldı. Çünkü ordusunu ancak bu tür şeylerle harekete geçirebiliyordu. Yani kendisi bir şey almasa da arkasına alıp onların üzerine sürdüğü ordu, eğer cariye meselesi, köle meselesi, ganimet meselesi olmasaydı bunlar doğru dürüst o cihada teşebbüs etmeyecek, müşriklerle savaş haline gelmeyeceklerdi. Dolayısıyla Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın kendisi cihad etmeden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani dedesi tarafından insanlarda bu tür savaşlar yapılması hasebiyle vicdanlar yara aldı. Yani insani değerler, çünkü özgürlük bir insani değerdir. Ee, insani değerler müşrikler açısından arz ediyorum, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ayaklar altına alındı diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dini tebliği kendisi üstlendi. Vicd- ölen vicdanları yeniden ihya etme görevini de Ehl-i Beyt'ine bıraktı. Dolayısıyla Ehl-i Beyt aleyhisselam Resulullah'ın mecbur kalıp e, o yok ettiği görevini üstlendikleri hasebiyle Ehl-i Beyt vicdanı ihya, ahlakı ihya teşebbüsünde bulundular ve Kerbela meselesinin vuku bulması da Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın vicdanları yeniden ihya etme, ahlakı yeniden ikame etme göreviydi diyorlar.
Şimdi aydınlar böyle düşündüğü için sevap peşinde değiller. Yani cennet cehennem peşinde değildirler. Çünkü onlara göre cennet ve cehennem bir ödülün ünvanıdır ya da bir azabın ünvanıdır. E, bir insan eğer yanlış bir şeyler yaparsa e, azap olarak Allah Azze ve Celle ona cehennem ünvanıyla ünvanını vermiş, cehennemliktir demiş. Müminler de hakeza aynı tabiri kullanmışlar. Bir insan iyilik yaparsa ona cennetliktir ünvanını kullanmış ve onu cennete sevk etmiştir. Oysa ki Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın bu hareketinde bu ünvanları kullanmaya hiç gerek yoktur. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam zaten Ceddi Resulullah'ın beyanatına göre cennet gençlerinin efendisi olan bir zat idi. Dolayısıyla cenneti yeniden kazanmak için ya da cehennem azabından korunmak için bu tür faaliyetlerde bulunmasına gerek yoktu diyorlar. Aydınların görevleri de budur. Yani Hüseyin'in hareketini ahlaki ve vicdani bir hareket olarak kabul ediyorlar. Ve şunu da delil getiriyorlar. Diyorlar mesela gayrimüslimler, hakikaten ben de buna şahit olmuşum. Hristiyan papazlar ya da mesela Irak'tan her yıl Bağdat Hristiyanları, haçları da ellerinde, efendim ekip şeklinde, kadro şeklinde Gürcistan'dan gelen papazları ben gördüm. Ee, Avrupa'dan gelen papazlara şahit oldum. Yani Vatikan'dan gelenleri gördüm, Arnavutluk'tan gelenleri gördüm, Bulgaristan'dan gelenleri gördüm. Bilhassa bunlara ben kendim gözlerimle şahit olmuşum. Bunlar da Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın ziyaretine gelirler, Kerbela'ya gelirler. Hazreti Hüseyin'i anarlar. Bunu da açıkça itiraf edeyim. Burada büyük ada, İstanbul'da büyük adada bir büyük kilise var. Üç yıl beni peş peşe Aşura günü konuşmacı olarak davet edenler oldu. İşin gerçeği avamdan çekindiğim için gidemedim. Yani gitsem bir fotoğraf ele geçirip ha bunun kilisede ne işi vardır? Yoksa acaba Hristiyanlaştı mı? Damgasını vurabilecek karakteri düşük insanlarımız da vardır. Dolayısıyla e, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a Hristiyanlığın da özel bir ilgisi vardır. Peki bunlar Hazreti Hüseyin'in dinine iman ediyorlar mı? Etmiyorlar.
Hazreti Hüseyin'in imametine iman ediyorlar mı? Etmiyorlar. Öyleyse neden bunlar Hüseyin'i ziyarete geliyorlar? İşte Hazreti Hüseyin diyorlar, özgürlüğün imamıdır. Ahlak için bu mücadeleyi vermiştir. Vicdan için bu mücadeleyi vermiştir. Kulların önderi imamı değil, özgürlerin önderi imamıdır. Yani dindarlara göre Hazreti Hüseyin Aleyhisselam kulların imamı önderi iken aydınlara göre ya da gayrimüslimlere göre İmam Hüseyin Aleyhisselam özgürlerin, özgürlüğün imamıdır, önderidir, öncüsüdür. Haliyle böyle bir önderin ziyaretine gitmek sevap elde etmek için değildir. Nitekim yüce dinimizde de mesela babayı anayı ziyarete gitmek sevap inancıyla olmaz. E, etik de değildir. Yine Sile-i Rahim ziyaretine gitmek sevap elde edeyim, sevap kazanayım düşüncesiyle değildir. Bunlar etik kabul edilmiyorlar. Niçindir? Vicdanı rahatlatmak için, ahlaki görevleri yerine getirmek için, ahlaklı davranmak için yapılan muamelelerdir. Dolayısıyla e, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın bu davranışında dindarların bakışıyla aydınların bakışı arasında çok büyük farklılıklar vardır. Hatta bazı o dindarlar, o cahil mersiyehanlar, bunu dahi milleti daha çok camilere çekmek, Hüseyniye'ye doldurmak için aydınların bu düşüncesini dahi kendi lehlerini, lehlerine kullanırlar. Yani görüyor musunuz? Bakın bunların sevap diye bir dertleri yoktur, cennet diye bir dertleri yoktur. Gözyaşı dökme, sineye dövme, sırta vurma diye bir dertleri yoktur. Bunları da bahane ederek avam halkı etrafına toplayabiliyorlar. Oysa ki eğer Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın bu davasını aydınlar gibi insanlığa anlatmayı becerebilseydiler, başarabilseydiler, belki de bütün dünya Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın etkisi altında kalır. Özgürlüğün imamı olarak Hazreti Hüseyin'i kabul eder, ahlakın öncüsü olarak, vicdanın öncüsü olarak kabul eder. Hazreti İsa'ya, Hazreti bir harekette teşebbüs etmiyor. Ve la zalima. Kimseye bir zulümde bulunmak için de bu yola girmiyorum. İnnama harectu li talebil islah fi ümmeti ceddi.
Benim bu hareketimdeki gayem, Ceddim Resulullah'ın ümmeti içerisinde islahat yapmak. İslahla sulh aynı kökten geliyor. Yani barışla ıslah aynı kökten geliyor. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam buyuruyor ki benim gayem burada ahlaken, vicdanen mustarih olmak için ümmet içerisinde görüyorsunuz. Ümmet bölünmüş. Muaviye hileyle Yezid'e biat aldı ama birçok insan bundan razı değildir. Efendim, gerçi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bir hadisinde "Bi'un ala dini mülukihim." İnsanlar meliklerinin, yöneticilerinin dini üzeredirler diye buyurmuştur. Yani Yezid'den daha zalim Emevi sultanları geldi. Abbasi sultanları geldi. Atiullaha ve atiur Rasule ve ulul emri minkum. İtaat ediniz Allah'a, itaat ediniz Resulüne ve sizden olan emir sahiplerine de ayetini Hulagu Han, yani Moğolların o meşhur zalim imparatoru dahi <clears throat> İslam dünyasını işgal ettiği zaman o dahi görüyorsunuz Müslüman oldu. Niye Müslüman oldu? Bu ayetin hatırına. Yani baktı ki kelime-i şehadeteyni La ilahe illallah Muhammed Resulullah'ı söylese binlerce, on binlerce polisin, askerin, leşkerin, ordunun yapamayacağı, Müslümanları kendisine itaat ettiremeyeceği bir güç elde etmiş olur. Çünkü Müslüman olduğunu ilan ederse İslam'da Allah'a, Resulüne ve ulul emre itaat farzdır, vaciptir. Ayetini kullanacak, herkes kendisine itaat ettirecektir. Dolayısıyla bu ayeti asırlarca Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar, Moğollar, hala günümüzde dahi krallıklar falan kullanıyorlar. Bu ayetten yola çıkarak Müslümanları kandırıyor, aldatıyorlar. Dolayısıyla Hazreti Hüseyin Aleyhisselam da eğer bu ayetin arkasına sığınsa, kendisini Yezid'e muhalefet edip o tehlikelere göğüs germeden kurtarabilirdi. Yani bir mazeret olarak bu ayeti, efendim Kur'an buyurmuyor mu? İtaat ediniz Allah'a, Resulüne ve sizden olan ulul emirlere. E, Yezid de şehadetini söylüyor. Müslümandır, o da bizdendir. Ben de ona itaat ediyorum diyebilirdi.
Yani dini gerekçeler ortaya atarak, hatta İmam Ali Aleyhisselam'ın üç halifeyle geç, geçimini, Hazreti İmam Hasan Aleyhisselam'ın Muaviye'ye hilafeti, hilafet hususunda sulh ettiğini, bu tür şeylerin arkasına sığınarak Hazreti Hüseyin Aleyhisselam da kendisini ve ailesini Yezid melunun o şerrinden, zulmünden muhafaza edebilirdi. Fakat görüyoruz hayır. İmam Hüseyin Aleyhisselam ne siyasi ne dini kurtarmak için böyle bir teşebbüste bulunmadı. Vicdani ve ahlaki, altını çizerek söylüyorum, vicdani ve ahlaki görevini yerine getirmek için o mazlum milleti, o zalimlerin zulmünün altında inlemekten kurtarmak için, o ahlaksızlıklardan onları kurtarmak için harekete geçti ve bu işi böylece yaptı. Yoksa el yevme ekmeltu lekum dinekum, efendim Maide suresi üçüncü ayette de buyurulduğu üzere bugün size dininizi kemale erdirdim ve nimetimi tamamladım. Yani bu ayeti de o şekilde kendisi için bir mazeret olarak kullanabilirdi. Ama Allah'ın selat ve selam üzerine olsun Hazreti Hüseyin bu tür bahanelere vicdanı, ahlakı müsaade etmedi ki sığınmış olsun. Çünkü evet, bir çocuk düşünün, ana karnından kamil bir şekilde doğmuş. Eli ayağı düzgün, hiçbir yapısal eksikliği yoktur. Fakat kamil doğmuştur diye bu hiç bakıma muhtaç değildir, desteğe muhtaç değildir. Babası annesi tarafından yedirilmemelidir, içirilmemelidir, korunmamalıdır anlamına gelmiyor ki. Yani kimi aklı evvellerimiz efendim Hazreti Hüseyin böyle yaptı ama yersiz yaptı çünkü Kur'an-ı Kerim dininizi bugün kemale erdirdim, nimetimi tamamladım demişti. Eksik neyi bırakmıştı ki? Hazreti Hüseyin kalktı kendisini ve ailesini, çoluğunu çocuğunu böyle tehlikelere saldı diyorlar. Kardeşim, evet din kemale ermişti ama kemale ermesi sahiplenilmeyecek, beslenilmeyecek, desteklenmeyecek o çocuk misali anlamına gelmiyordu ki. Eğer Allah'ın selat selam üzerlerine olsun, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, onun soyundan gelen o dokuz tane imamlar, o dürüst insanlar olmasaydı, bu dine destekte bulunmasaydı, bu dini beslemeseydi, tabiri caizse emzirmeseydi, bakımını üstlenmeseydi, onun uğrunda bu fedakarlıkları e, göğüslemeseydi, dinin çoktan Fatihası belki de okunmuş olurdu. Veya el ayağı düzgün bir çocuk ne kadar mükemmel bir şekilde gelirse gelsin, eğer babası annesi yoktursa, hayatta değilse, hiç kimse de onun bakımını üstlenmiyorsa, onun mahvolması, imha edilmesi de söz konusudur. Dolayısıyla bu akşam bu meseleyi sizlerle paylaştım ki Hazreti Hüseyin Aleyhisselam hakkında iki türlü görüş vardır. Bir avam halkın görüşü vardır ki derler dini kurtarmak için gelmiştir. Bir de aydınlar ki Hazreti Hüseyin Aleyhisselam bu hareketi vicdan ve ahlak üzere yapmıştır. Din Allah tarafından korunulacak bir şeydir. Fakat beslenmesi, bakılması, bakımının üstlenilmesi masumların göreviydi. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam da bu işlerden birisini yerine getirdi diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı.